Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Güneşli bir Didim sabahından hepinize günaydın. Bugün nerede miyiz? Bugün Didim Altınkum'da denize 30 metre mesafede arkamda görmüş olduğunuz ultra lüks rezidans asansörlü kapalı otoparklı dairelerimizin tanıtımı için buradayız. Haydi hep birlikte gezelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi binamızın girişindeyiz. Binamızda toplamda 5 adet dairemiz kaldı. 1 adet 1+1, 4 adet dubleksimiz. 1+1'lerimiz oldukça geniş, 60 metrekare kullanım alanına sahip. Dublekslerimizde 3+1 ve 3+2 seçeneklerimiz var. Deniz manzaralı ve ana cadde manzaralı. Buyurun hep beraber bakalım. Evet, şu anda binanın içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi rezidans her yer. Buyurun şöyle 1+1'imizle başlayalım. Hadi buyurun bir de dubleks dairelerimizin gezelim. Evet, şu anda bulunmuş olduğumuz dubleksimizin ölçümleri, metrekareleri lazer metreyle tek tek yapıldı. Şu anda dubleksimizin metrekaresi tamı tamına 175 metrekare net kullanım alanına sahip. Deniz manzarasından bahsetmiyorum bile. Gördüğünüz gibi cam balkonlarınız, terasınız kapalı. Dezavantajımız gibi düşünmeyin. Kışın da şu manzaranın tadını bir kahve eşliğinde çıkarmak istemez misiniz? Buyurun.